İmparatorluğu'nda ama o çok emin değilim o. Çünkü o imparatorluğu ta tek taraftan yönetildi. Onlar da Almanlar asıl o imparat imparatorluğu yönetiliyordu. Ama Osmanlı İmparatorluğu başkaydı, önemliydi. Yani bu kültürlerin, bu Balkanlarda, Rumeli'nin, hatta bu o Yunanistan, bugünkü Yunanistan, Yunanistan kültürünün genişletilmesine de bile ta zamanlarda Osmanlı İmparatorluğu'nun zamanında ne, neden oldu? Yani bu, onu da hiçbir zaman unutmamamız lazım. Osmanlı İmparatorluğu öyle şey kendisini kapalı değer kültürlere, inançlara, dinlere kapalı diye hiçbir zaman göstermedi. Yerinde bildi. Şimdi az bir uzaklara gittik ama çok, çok önemli yani. Bunu da bir söylememiz lazım. Şimdi bu güncel siya, güncel siya, siyaset olayında çok çok, çok bizim bizim Ermeni ve ve Yunan kökümüzü herkes unutmak istiyor. Hayır, öyle değil. Tabii ki orada da bir ihtimalle de dikkat etmemiz lazım. Yani bu bu Yunanistan'da Mitsotakis'in konuşmalarına öyle Avrupa'yı veya da e, Ege'yi geri almak istemeler, öyle düşünmeler saçma sapan veya da hala bu aday ada sorunları yaşıyor yani. O da var yani, onu, onu da hiçbir zaman unutmamamız lazım. O da var ama yine de kültür olayından kökenimizi de bilmemiz lazım. Onu hiçbir zaman unutmamız lazım. Ama olaya şimdi geri geldi miydik? Yani bu da yazar ne demek diye. Ya bir ihtimalde yazar da dediğim gibi ürün satmaktı. Ya tek sen artizyen olacağım diye heves var tabi. Bir ihtimalde de düşünüyorsun ki ya bende öyle bir özellik var ya, ama yazar dediğin özellik nedir? Onu da bir insan sormak ister. Yani neden yapıyorsun? Neden bu? Vallahi ciddi olsam bilmiyorum. Neden yazdığımı bilmiyorum ama böyle var yani. Bir ihtimalle böyle bir içimde bir his var. İçimde bir his var. Bir öykü, bir söz veya da bir hikaye anlatmak hissi var. Bana o oluyordu. Bilmiyorum diğer yazarlar nasıl yapıyor, diğer şair, şairler nasıl hissediyor onu ama ama bir bir ihtimalde her zaman böyle misal diyorum, ben birkaç hafta veya da birkaç yıl bir e, yazmadım idim, bir şey, öykü, hikaye filan yazmadım idim falan. İçinde bir bir şey Seni, seni, seni tıkalıyor. Yani sen, seni kurcalıyor. Yani bir kağıda bir şey yazmak istiyorsun. Yani bir, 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 bir şiir yazmak istiyorsun veya da bir öykü yazmak istiyorsun, anlatmak istiyorsun falan. O ise o bir insanın içinde bir hissettiği bir şey. Yani o, o tek öyle öyle nasıl diyeyim, öyle dışarıdan yok ben şimdi şey yapacağım, bir oturacağım da yazacağım da öyle bir şey diye yok. Yani o içinde bir, bir bir varlık hissedi, hissediyorsun. Yani onu ya şey yapabilirsin, yani onu genişletebilirsin, okuyabilirsin, onun peşine düşebilirsin, takip edebilirsin ama benim dediğim bir yazar olmak veya da sanatçı olmak, sanatkar olmak, müzik, müzisyen olmak, oyuncu olmak, o zaman içinde bir şey hissediyorsun. Yani o, o da var, onu da itiraf etmemiz lazım. Öyle boştan olmuyor. Bazı insanlar sanıyor ki yani yazar olmak aynı yeni kıyafet gibi giyinmek, yani az bir giyeyim de öyle öyle düşüncelerle kendimi üstletti, üstleneyim de yollarda, sokaklarda dolaşayım da öyle öyle düşünenler de var ama o gerçeği değil, aslı değil. İşin işin aslısı değil. Hayır, o da içinde bir hissediyorsun, o da bilmiyorum yani. Tam ben e, söyleyemem ama öyle şey bir hikaye, bir öykü anlat, anlat, anlatmak istedi miydin ya? Hatta bir şiir yaz, yazmak istedi miydin? Öyle hiçbir, yani ben kamuoyunda onda, ondan bir, bir şey alırım diye, duygu, duygu alırım diye o vardır, bir ihtimalde vardır, bazı yazış yazanlarda vardır, bazı şiircilerde vardır, şairlerde vardır ama o şey değil yani, o ilk, ilk düşünmen değil. Senin yazdığın his, yani duyguyu böyle görüyorsun. Yani bir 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 öykü yaz yazdı mıydın, bir şiir yazı yazdı mıydın veya da bir roman yazdı mıydın? İçinde bir rahatlık geliyor. Böyle bir duygulanıyorsun yani. O var yani. Onu diyebilirim yani. Öyle öyle bir amaçla, öyle bir istek var bir, bir insan içinde ya bu bu öyküyü, bu bu düşünceleri bir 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 kağıda vereyim veya da bir bir açıklamak istiyorum veya da bir kendim de dinlemek istiyorum. O da var yani, bir bir bir, bir insanın zihninde, aklında bir hikaye dönüyor, dönüşüyor. Nasıl olmasını ama daha kağıda yazmamış.
Veyahut da burada yaptığım gibi pod, podcast'ta açıklamamış, kendim o hikayeyi duymamış, daha belirsiz oluyor. O da var yani, onu da bir ihtimalle duymak isteyen ya içinde böyle bir his derim var yani, öyle var. Tabii ki onu da yine de demek istiyorum, o da var. Tabii ki de bir ürün satıyorsun. Ürün satmak böyleden ya yazmadan, şiir, şiir yazmadan, şair olmadan yaşamak da istiyorsun. Tabii de ben de istiyorum yani burada bir gelirim olsun. Niye, niye, niye olmasın ki yani, seviyorum böyle yazmasını, öykü yazmasını, hikaye yazmasını, şiir yazmasını seviyorum. Ee, ondan da bir gelirim olsun. O kadar olsun ki yaşayabileyim diye düşüncelerim var. Şey olsam yani doğrusu, doğrusu şimdiye kadar o olayda başaramadım yani şimdiye kadar benim bu yazdıklarımda burada podcast'ta yüklediklerim bir bedefa, iki, iki hiçbir gelirim de yok yani ondan. Ondan şimdiye kadar gelirim aslında hiçe sayılabilir yani hiç kendimi, karnımı doyuracak bir, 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 bir yemek bile alamadım yani. O, onun için tabii ki sormalı insan yani neden yapıyorsun arkadaşım bunu sorar, sorar bir insan yani veyahut da der ki ya şimdiye kadar bu kadar kitaplar yazdın, bu kadar şiirler yazdın, bu kadar podcastlar e, açığa vurdun, gelerinde yoktu. Sana o alamet olmuyor mu? Sana bu ne demek istiyor? Ne demek olduğunu hiçbir zihninde çevirmedin, aklından geçirmedin mi? Yani belki bir başka bir şey yapmalısın. Belki bir meslek değiştirmelisin. Öylesi de var yani. Ama yine de onu da şimdi vurgulamak istiyorum. Tek öyle e, milletlerden onay alayım da, milletlerden bir, bir, bir sevgi alayım diye onun için bunu yapmıyorum yani. Asıl benim için iyi yani. Ben bir zamanlar vardı milletler zaten biliyorum ben Avrupa'da benden nefret ettiklerini, hatta bu Türkiye'lerde de çoğu var yani, bir insanlar duramıyor. Sana saçma sapan mesajlar gönderiyorlar. Benim için zaten yani okumazsa ve dinlemezseler, dinlemezsin benim kitabını, kitaplarımı, şiirlerimi, düşüncelerimi okumak, dinlemek şart değil. Onu ben asıl kendim için yapıyorum yani. Kendim için yani bir, bir, bir duygu için, böyle bu içimde öykü var, bu içimde sorunlar var.
Ve, ve de demek istediğim bir hikaye var. Onu anlatmak istediğim bir hikaye var. O da çok önemli. Benim için önemli yani. Tabii ki iyi olurdu. İyi, iyi olurdu bir, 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 bir maliye kerim de olsa, ker demek ki yani yaşayabilsem, kendimi görebilsem bu da çok iyiydi ama şimdiye kadar başaramadım. Onun için diyorum yani iki çeşitli e, perspektif var. Bir, bir yazıcı, bir, bir yazar ne zaman başardı yani bir birkaçını der ki ya çok akıllı, mantıklı şeyler yazdı mıydı? Güzel şiirler yazdı mıydı? O zaman başarılı olur ama ama geliri olmadı mıydı? Nasıl olacak bu? Yani el, el aleme minnettar mı kalacaksın? O da var işte. Ve de diğeri de der ki yani akıllı, mantıklı ya yazar, yazarın kitapları çok satılıyor. Neden? Çünkü nasıl yazmasını biliyor. O da var yani nasıl bir bir gerimli, bir, bir çekici, etkileyici kitap yazmasını. O da o da bir uzmanlık. Ondan da ben çok e, içine girmiştim. Ondan da çok çok e, düşüncelerimi ona harcadım veyahut da çaba görse, göre diyorum. Tabii ki o da önemli. Kitaplarını da bir ihtimalle de satmak istiyorsun öyle. Öyle boşuna zevk var, duygun var. O, o vardı ama yine de yaşamak istiyorsun. O da var. O, o, ve yazmadan, yazar olmaktan, artisyen olmaktan yaşamak istiyorsun. Tabii yazdıklarını, ürünlerini satabilmek zorundasın veyahut da öyle yapmak zorundasın. Öyle misal diyorum şiir, şiir, öykü, hikaye ve roman yazmalısın ki millet etkileyici bulsun. Millet ondan ona hoş görsün ve ondan onu alsın diye. O, o da var yani. Dediğim gibi yazar ne, ne zaman başarılı olup olmadığı ona bağlı bir ihtimalle de. Yani bu, bu işte bu kadar. Yazar bir ihtimalle her zaman yazar oldu muydu da gelirine de bakacaksın. Yani bazı yazarlar var zengin oldu. Yani benim zengin olmak aklımdan geçmedi ve inanmıyorum ki böyle tek kitap yazmadan zengin olmana ben yani inanmıyorum. Eski zamanlarda olmuştur o, o Harry Potter'ı yazan J K Rowling bir, o işte çok zengin olmuştu. Aşırı zengin olmuştu. Stephen King de zengin oldu kitap yazmanın, ama benim yani öyle düşüncelerim aklımdan hiçbir zaman geçmedi ve de geçmiyor yani. Benim yetenekse gelirim olsa, yetenekçe gelirim olsa kendimi yetine bilsem benim için o Yeter. Tabii ki şimdiye kadar o olayda başaramadım. Umarım ileriye doğru olur. Tamam, bugün de tek bir soruyu cevaplayabildik. Aynı soruda kaldık ama umarım ilginçti. Bir saat sırrımız var. Bu benim sırrım değil. Bu Spotify Anchor'ın sırrı. Ondan dolayı ben her zaman az önce kapatmak istiyorum. Yine de Spotify Anchor'ı tercih ederim. Yani sizin aranızda birisi bedava podcast ve de iyi bir podcast uygulamasını kullanmak istiyorsa Spotify Anchor'ı kesin tercih ederim. Çok iyi bir uygulama. Öyle ben bir, bir zaman paralısını da denemiştim. O bir işe yaramadı. Ama bugünkü bu kadar yani. Yani yazar ne demek yine. Bir dahaki kere de konuşacağız, devam edeceğiz. İkinci soruya e, umarım ulaşacağız ama o da çok önemli. Yani yavaş yavaş bu e, podcast'ı yani ne, ne dedi diyeceklerimi de diyeceklerimi de açıklarım. O da çok önemli diyeceklerim de var. Umarım sizlerle beraber yine oluruz. Bu mevki harikası haritasıydı. Benim adım da Adem Kırbaş. Hoş şakal ve kendinize çok iyi bakarın. Bakın bu zamanlarda umarım gelecek yıl hepimiz beraber Cumhuriyetimizin yüz yılını kutlayacağız. Tschüss diyorum size.